Hedefsiz Oyuncu arkadaşlar. Bedton'dayız arkadaşlar. Bedton serverındayız. Eğer beni desteklemek için kanala abone olup e, ve e, son yani ilk videoma da like atarsanız çok sevinirim. Bu videoda yirmi beş ya da otuz like gelirse adamın dibisiniz, reis dersiniz. E, o taş kılıç, o baltayı aldık, baltayı aldık. Ana ne? Ay. İşte ne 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 boksan işte ismin. O reis reis reis. Geber geber geber. Geber geberttik şunda. Bir şey bırakmamış ya. Olsun ama bu da eğer arkadaş video izliyorsa şunu hemen şunu dokuz alalım. Şunları atalım. Cidden arkadaşlar eğer videomu beğen, be, beğenmek istiyorsanız e, like yorum atarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar e, bot demenize gerek yok. Arkadaşım sayesinde bu kadar geliştim. Sağ olsun eğer videoyu izliyorsa Reis'in adamın dibi, hani onun da linkini açıklamada bulabilirsiniz. Şunları hemen atalım. O zaman şunu da at. Oo. Arkadaşlar şöyle yapalım. Envanter düzenim ne kadar karışık değil mi arkadaşlar? O yüzden kusura bakmayın arkadaş, arkadan ses gelirse aşağıdaki koca karılar geliyor burada. Ben video çekerken tam video çekeceğim zaman geliyorlar burada konuşuyorlar. Onlar da Allah belasını versin. Bunu sadece bu kadar söylüyorum. Arkadaşlar niye Bedton girdim? Çünkü ee, M C S G'de video çektiğim zaman, bir dakika. M C S G'de video çektiğim zaman arkadaşlar e, geliyorlar. Çok fazla target atanlar var. Onlar da Allah kahretsin pis hackerlar. Oo, full şey oldum arkadaşlar. Zincir. Şu verede kesersek çok güzel olur. Nereye girdi o? Nereye girdi o? Ah, buraya girdi, tamam. Bir dakika. Tamam, gördük. Veridi gördük. Gel de burada nasıl sana kayıyorum onu size göstereyim. Ee, bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle nasıl çıkabilirim? Yani oraya nasıl çıkabilirim hiçbir fikrim yok açıkçası derken herhalde bulduk. Bulduk. Bulduk reisler. Yani buradan buradan yani bu arkadaşlar beni izliyorsa adamın dibi reis. Bak görüyorsunuz ya. Ben ne güzel oradan ne gidiyorum gidiyorum. Düşüyorum ya. Adam ya, adam nerede?
Bilmiyorum. Ben niye durarak F üç ah yapıyorum. Ödüm ödüm bokuma karıştı. Abi ödüm bokuma karıştı. Ya bir de abi. O adam kestik reisler, çok güzel. Buradan arkadaşlar kalp. Ee, hemen şunları atalım. Hop. Konuşamıyorum ya. Ödüm patladı burada. Hop. Okey. O zaman arkadaşlar, niye kanalım çıkmadı benim hala? Arkadaşlar bu videoya bir, ya size tekrardan söylediğim gibi bir otuz ya da yirmi beş like gelirse çok sevinirim. Diğer videoma yani bayağı izlemişsiniz ama like gelmemiş, o yüzden de arkadaşlar like izleyenler like atarsa çok sevinirim. Mutlu olurum. Hemen şuradan full set olmaya yakınız. Hatta full set gibiyiz. Bir tane daha şey olsa kafalık kafalık şey aynı da. Yani arkadaş yemek yemekler. Arkadaşlar bugünkü konumuz, konu yok bugün. Sadece konuşacağız birbirimizle. Nasılsınız, iyi misiniz? Tatil, tatilde bir yere gidecekler. Orada da izlerlerse çok sevinirim, mutlu olurum. Yani reissiniz. Buradan sizlere. Dur lan, şuradaki parkuru hayatta yapamadım. Bir kere yapmayı deneyeceğim. Hadi lan. Daha öleceğim öleceğim şimdi, iş yapmıyorum. Atarım. İnşallah. Ee, şuradaki şey kimse almamıştır. Tek burada arkadaşlar kim biliyor yani orayı? Yani bayağı bir YouTuber'lar falan biliyor. Ha, biz de inşallah YouTuber oluruz. Böyle yüz K'mız ya da yani elli yetmiş K'mız olsa çok sevinirim. Hani olacağız. Kaç kişi var? Tip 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 Zeus Zeus. Ha okey okey tip tip tip. Tip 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 tip. Tip lan tip. Bak bak. Lan oğlum öldüm öldüm öldüm. Kapışın siz. Yusuf'a bak bak bak. Öldüm be. Neyse arkadaşlar, e, videoya hiçbir şey kaldık. E, eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like vermeyi unutmayın. E, bu arada çıkardık ha. Neyse arkadaşlar. Beni desteklemek için kanala abone olmayı unutmayın. İlk sene like video bu videoya like gelirse çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.